Bir kız üvey babasıyla aynı evde kalabilir mi? Kalabilir. Yani bir erkek bir kadınla evlendiği zaman nikah kıydığı andan itibaren kızı, o kadının kızı kendisine ebedi haram olur. Duhul olmasa, cima olmasa, yani düğün olmasa bile, o kadınla yani gerdeğe girmese bile, sırf nikahla kızı otomatikman kendine ebediyen haram olur, üvey kızı olur ve onunla evlenemez. Karısının boşasa bile, karısıyla birlikte olmasa bile, hemen geri boşasa bile, kızı kendisine ebediyen haram olur. Anasına gelince, kadını, evlendiği kadının anasına, yani kendinin kaynanasına, o pardon deminki söylediğim kaynanası için, yani o evlendiği kadının annesi için. Annesi otomatikman kendisine haram olur. Evlenir evlenmez, nikah kıydığı anda. Kızı ise duhulden sonra, yani o kadınla gerdeğe girdikten sonra kızı da kendisine haram olur. Şimdi buradaki soruda sanıyorum yani duhul gerçekleşmiş olan bir durumu soruyor. Üvey babasıyla aynı evde kalabilir mi? Demek ki yani bunlar çoktandır evlenmişler. O kadının da bir üvey kızı var. Başkasından olan bir çocuğu var yani. Dolayısıyla yani bu adam bu kadınla birlikte olduysa, nikahtan sonra karısı oldu ve onunla birlikte olduysa onun kızı kendisine ebediyen haram olmuştur. Duhul olmuştur mutlaka aralarında. Dolayısıyla kızı, o kadının kızı kendisine ebedi haramdır. O halde aynı evde kalabilir. Ama eğer baba ahlaksızsa, yani bu üvey baba ahlaksızsa, namussuzsa, böyle var öyle insanlar, kendi kızına göz koyan, kendi bacısına göz koyanlar var. Neler neler, internete bakın, kendi annesiyle zina eden var. Annesiyle. Yani bırakın üvey babayı, öz oğluyla bile aynı evde kalması caiz olmaz böyle bir durum varsa. Kadın öz oğluyla, oğlu namussuzsa, anasına göz koyacak kadar sapıksa, anası oğluyla bile beraber kalamaz. Ne yapacağı belli olmaz ki böyle bir evladın. Sapık.
Eğer böyle bir durum varsa o zaman bu kız o üvey babasıyla kalamaz. Ama normal bir insansa, arlı, namuslu, terbiyeli bir adam. Onu da kızı gibi görüyor artık. Kendi kızı gibi. Kızım diyor, devamlı kızım diye konuşuyor. Namuslu bir insan, normal bir insan. Bu insan kalabilir. Yani sadece namussuzluğu belli olan, kötü iş yapacağından cidden şüphe edilen kişi ile kalamaz. Böyle birisi ise yani üvey babası onunla beraber kalamaz.